Ee, Gezegen Motosiklet Kulübü yaklaşık bir buçuk iki yıl önce kuruldu. Ee, bizim amacımız tabii motosiklet kullanmak. Temel amacı bu. Ama biz farklı bir boyuta taşıyıp böyle yardım edebileceğimiz veyahut da birilerine bir dokunuş yapıp destek olabileceğimiz kişilere ulaşıp e, bu şekilde destek vermeye karar verdik. Osman hocamızla da grubumuzdan vefat eden Faruk abimizle, Faruk Kurt abimizle tanışma vasıtasıyla oldu. Kendisi motor kazasında e, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Tabii biz Osman Hoca ile devam ettik. E, Faruk abi bize böyle güzel bir miras bıraktı. Bu şekilde de e, tekrar devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bugünkü gelme amacımız, e, hocamız bilindiği üzere her cumartesi günü burada sokakta yaşayan e, abilerimize, kardeşlerimize destek oluyor. Tıraşını yapıyor, yemeğini içmesini karşılıyor. Onun harici işte duş imkanı sağlıyor. Hatta burada iş imkanı bulan kişileri sokaktan kurtarmak amacı camide bile yatırıp destek oluyor. Ee, aynı hocamız yine her Ramazan ayı öncesi beş yüz aile destek veriyor. Bu beş yüz aileye normalde e, bu virüs olayı olmasaydı bütün aileleri buraya çağırıp cami içerisinde kıyafet desteği verip kumanyasını verip gönderecektik. Ama bunu yapamadığımız için e, plan değişikliğine gitmek zorunda kaldık. Onda da motosiklet arkadaşlarla beraber hep beraber yola çıkıp e, hediye çeklerini, ayarlamış olduğumuz hediye çeklerini birebir gidip ellerinden, elden teslim edeceğiz. Kıyafet desteği harici olmayıp sadece gıda desteği olarak çek teslim edeceğiz. Yani yapacağımız program şu an bu şekilde. Görüş ve düşüncelerimiz çok güzel. E, hocamızdan çok takdir ediyoruz. E, kendisi de zaten bunu az çok görüyor. E, aldığı tepkiden de hissediyordur. Allah e, başımızı eksik etmesin. Herkese, her muhite böyle bir hoca nasip etsin diyorum. Keşke nasip olsaydı daha önce tanışsaydık ama geç kalmış değiliz. Önümüzde uzun yıllar var, Allah nasip ederse birçok daha program imza atacağız inşallah.
Ben Osman Gökrem, İstanbul Beyoğlu Selime Hatun Camii İmam Hatibiyim. Yıllardır sokakta kalan kimsesizlere yedi yirmi dört banyo imkanı sağlamak, tıraş imkanı sağlamak, onlara elbise vermek, karınlarını doyurmak gibi hizmetlerimizi yapıyoruz.
E, ve onları topluma kazandırmak için aileleriyle buluşturmaya çalışıyoruz ve onlara iş bularak topluma kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun yanında da geleneksel hale gelen her Ramazan'dan bir önceki hafta sonu da beş yüz aileyi çoluk çocuk giyindiriyoruz. Yediriyoruz, içiyoruz ve onlara Ramazan harçlığı veriyorduk. Fakat bu sene koronavirüs diye e, bir rahatsızlık bütün dünyayı rahatsız etti. Dolayısıyla e, bu e, geleneksel projemizi yerine getiremedik. E, B planına geçtik. B planımızda da e, beş yüz aileye zarflar içerisine koyduk. E, üç yüz elli T L'lik alışveriş çeki vermeyi düşündük ve beş yüz on aileye motosikletli arkadaşlar kurye olarak adreslerine teslim edecekler. Bugün onlara e, emanet ettik Allah'ın izniyle. beş yüz fakir fukara aile beşer kişiden saydığımız zaman iki bin beş yüz kişi yapar. iki bin beş yüz kişi bugün bize dua edecek. Hayır sahiplerine dua edecek. Şu mübarek sıkıntılı günlerde, şu mübarek on bir ayın Sultan Ramazan'ın önünde dualar arş-ı alayı doldurur da Rabbim günahlarımıza kefaret eder. Hayır sahiplerine de Cenab-ı Allah hayırlarını kabul etsin. Ee, onun için diyoruz ki hayat güzeldir, hayat paylaştıkça güzeldir. Bizim bu e, sloganımıza hayat paylaştıkça güzeldir. E, İslam dininin sosyal e, tarafı olan, paylaşma tarafı olan zekat, sadaka, fitre e, gibi hususlardaki güzelliklerini hayata dokunarak yaşatmayı e, hedef ediniyoruz. Bizim e, bu ilk beş yüz aileyi sevindirme projemize katkı sağlayan Uğur Bey'e yüzde otuz gibi yardım sağladı. yüzde on dört gibi e, bir otel sahibi kardeşimiz yirmi beş bin lirası ile katkı sağladı. yüzde kırk iki Konya plakası, Konya plakası ile Konyalı esnaf kardeşlerimiz, öyle tesadüf oldu ki yardımların toplamı yüzde kırk ikiye tekabül etti Konya plakası. Celalettin Çakıcı Bey bizim her zaman sağ kolumuz olmuştur. Abisi Vib Ahmet Çakıcı Bey ve henüz tanışmak nasip olmadı ama hürmetlerimi iletiyorum Konya Spor Başkanımız Hilmi Bey'e. Hepsinin ayrı ayrı katkıları ile bize ta yetmiş üç bin küsür lira yardım ettiler. Yüzde kırk ikisini bunlar karşıladılar. Kalan yüzde on dörtte muhtelif kişiler. İşte e, bu vesileyle Uğur Bey'e, Celalettin Çakıcı Bey'e, Ahmet Çakıcı Bey'e, Ekrem Coşkun Bey'e, Hilmi Kulluk Başkanıma, e, Andaç Arslan Bey'e, Ekrem Koşar Bey'e, Harun Salur Bey'e, Sadi Bey'e, Şemsettin Özkan Bey'e, Aydemir Bey'e, Nedim Alemdar Bey'e, Şükür Flok e, şirketine arkadaşlara, Mustafa Bey'e, Yunus Bey'e, Canan Hanım'a, Ahmet Bey'e, Ali Demir Bey'e, Nurullah Baycar e, Beyefendi'ye, Eyüp e, Baycar Beyefendi'ye, Ezel Nur Hanım'a, Aylin Hanım ve komşularına, e, Ayşe Nur Hanım'a, Doktor Hanım'a, Sibel Öznur e, Hanım'a, Ömer Bey'e, İbrahim Bey'e, Hayriye Hanım'a, Necati Bey abime, Yargı Bey'e, e, Muhammed Bey'e, Gülseren Hanım'a, Yunus Bey'e, Kazaz Kadir Bey'e, Konyalı Fatma Hanım'a, e, Salim Bey'e, Sabahattin Bey'e, Mustafa Bey'e, Özgür İmre Hanım'a, Mekki kardeşime, isimsiz bir hanımefendi de yüz lira bana emanet etmişti. O hanım kardeşime hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah Celle Celaluhu yardımlarını kabul eylesin. Ne muratları varsa nasip eylesin. Kadir Bey bizim her zaman e, çağırdığımız zaman kameramanımız oldunuz. E, bize öncülük yaptınız, yardımcı oldunuz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Allah ufkunu açık eylesin, çoluk çocuğunu bağışlasın sana. Yine diyorum, hayat güzeldir. Hayat paylaştıkça güzeldir. Ve Allah'a hamd ediyorum. Bunca güzel insanları beni aracı eyleyip onca dualara vesile olmak da çok güzel bir şey. Allah benim ömrümü böyle hayırlara, dualara, e, güzelliklere, iyilik yapmaya, e, ömrümü böyle doldurmayı nasip eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyorum e, herkese. E, ben burada varım. E, biz hep beraber kardeşiz. Fakirimizle, zenginimizle, e, makam sahibimizle hep beraber kardeşiz. Ölümlü dünyada hep beraber yaşayalım İnşallah Teala. Bundan sonra da yardımlarımız devam edecek. Yardım edecek kardeşlerimiz de bizatihi kendisi de e, katılarak yardımları yerine getirebiliriz. Sokakta kalan kardeşlerimize de her salı gün elli T L'lik, her birine elli T L'lik alışveriş çeki veriyoruz. E, o alışveriş kartı verdiğimiz markette de sigara ve alkol satılmıyor. E, geçen hafta altmış kişiye verdik. Yarın salı inşallah seksen kişiye vereceğiz. E, böylelikle onları da ihmal etmemeye çalışıyoruz. Sonsuz şükürler olsun Allah'a. Andaç Arslan Bey'e, Ekrem Koşar Bey'e, Harun Salur Bey'e, Sadi Bey'e, Şemsettin Özkan Bey'e, Aydemir Bey'e, Nedim Alemdar Bey'e, Şükür Fülok Bey'e, Mustafa Bey'e, Yunus Bey'e, Canan Hanım'a, Ahmet Bey'e, Ali Demir Bey'e, Nurullah Baycar Beyefendi'ye.
Ben e, Celalettin Çakıcı. Osman Hocam'la yaklaşık bir iki yıl önce e, bir vesile ile tanıştık sosyal medyadan ve hocamızın e, gerek her hafta yaptığına gerek e, sürekli olarak burada yaptıklarına şahit olduktan sonra kendisiyle birlikte birçok zamanlarda birçok hayra vesile olmaya çalıştık. Bu da onlardan bir tanesi. E, tüm dünyanın yaşadığı koronavirüs sebebiyle bu yılkini biraz daha kapsamlı yapmaya çalıştık. Ve bunun neticesinde beş yüz e, ihtiyaç sahibine üç yüz elli liralık yardım çekiyle yanlarında olmak istedik. Hocamın bu konularda e, inanılmaz bir e, organizasyon tecrübesi var. Bugünü de o şekilde halletmiş oluyoruz. Ve bu e, organizasyona destek olan, yardımda bulunan tüm herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun.
Bu dönemde gerçekten zor günler geçirdiğimiz bu dönemlerde her şeyi devletimizden beklemek biraz acımasızlık oluyor. Çünkü biz de millet olarak bir şeyler yapmak, yapmamız gerekiyor. Özellikle bizler ihtiyaç sahiplerini iyi tespit ederek onların bu süreçte yanlarında olmak için gayret göstermeliyiz. Bu projede onlardan bir tanesiydi. Şimdi e, hocam ya, sağ olsun biraz önce yüzde elli sekiz civarında hocamın katkıları, yüzde kırk iki de bizimki Konya plakası olarak tesadüf denk geldi. Konya'dan da e, gerek e, Konyaspor Başkanı Hilmi Kulluk, e, Ekrem Coşkun abimiz, Ahmet Çakıcı abim, ben, e, Andaç Arslan kardeşim, Ekrem Koşar abimiz, o da İstanbul'da ama Konyalı iş adamı bir abimiz, Harun Salur, Nedim Alemdar, Şükür Fulak'tan ortaklar abilerimiz ve Nurullah Baycar kardeşimizle birlikte kalan yüzde kırk ikilik kısma biz de bir katkı bulunmayı e, kendimize görev adlettik ve bu neticede de bugün burada iyi bir başlangıç yaptık. Tabii ki bu burada kalmayacak. Biz yine e, kısmet olursa Ramazan'dan sonra yine her hafta cumartesi bu minarenin gölgesinde, bu bayrağın altında hem e, bu civarın hem tüm İstanbul'un sokakta yaşayan insanlarıyla, fakir fukarasıyla, garip kurabasıyla her zaman ilgili ve alakalı olacağız. Bizim fakirin fukaranın yanında olmamız sadece Ramazan ayları değil, senenin üç yüz altmış beş günü olacak ve olmalı. Ben e, özellikle bu camimizin, hocamızın öncülüğünde Türkiye'deki bütün camilere örnek olmasını arzu ediyorum, istiyorum. Çünkü e, eğer her cami imamımız bu şekilde aktivitelerle e, ihtiyaç sahiplerinin yanında olursa, inanıyorum ki ihtiyaç sahibi sayısı hem azalır hem de e, Kur'an-ı Kerim'de geçen zekatımızı günün, e, yılın her gününde ihtiyaç sahiplerine ulaştırmış oluruz. Hocama sonsuz teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Selime Hatun Camii Osman Gökrem hocamın selamı var. Size bir emaneti var, teslim edelim şöyle. Hayır, rica ederim, sağ olun, hayırlı günler. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Selime Hatun Camii Osman Gökrem hocamızın selamı var. Hayırlı günler, sağ olun. Hayırlı günler teyzem. Selime Hatun Camii Osman Gökrem hocamızın selamı var. Bize bir emanet gönderdi. Onu size şöyle teslim edeyim. Hadi hayırlı günler. Allah'a emanet olun.